İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasının temini için terini, canını ve kanını katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya döndükçe de zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar. Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı bu günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılır ve bu meclis bir marş hazırlatmak amacıyla yarışma ilan eder. 500 lira ödüllü bu yarışmaya 724 şiir gönderilir. Bu şiirleri değerlendirmek amacıyla bir komisyon oluşturulur. Yarışmaya katılanlardan 6 tanesi elemeye geçse de kimsenin içine sinmez. O sırada Milli Eğitim Bakanı olan Hamdullah Suphi, zamanın Burdur Milletvekili Mehmet Akif Ersoy'a şiir yazması için ricada bulunur. Mehmet Akif para ödülünden rahatsız olduğunu dile getirince Hamdullah Suphi parayı hayır kurumuna bağışlayabileceğini söyleyerek Akif'i ikna eder. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nın ilk satırlarını duvara tırnaklarıyla kazır.
Korkma, korkma, korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden, sönmeden, sönmeden yurdumun üstüne sen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çevrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, bir gün kahraman ırkıma. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı mecliste iki defa okunmuş, ayakta alkışlanmış, gazetelerde yayınlanmış, halk tarafından da çok benimsenmiştir. İstiklal Marşı, bir milletin bağımsızlık aşkının, imkansızlıklar içerisinde gösterdiği büyük kahramanlığın, azim ve fedakarlıklarla verilen kurtuluş mücadelesinin ifadesidir. İstiklal Marşı, Türkiye'nin her bir köşesinde bu milletin, bu toprakların ilelebet varlığını sürdürmesi için silahıyla, bileğiyle, duasıyla, ekmeği aşıyla katkı veren insanımızın halis duygularını yansıtır. Bu sebeple İstiklal Marşı bizim milli mutabakat metnimizdir. İstiklal Marşı, Türk milletinin bağrında yanan bir özgürlük ateşidir ve bütün cihan bilmelidir ki bu ateş dünya var oldukça yanmaya devam edecektir.